Hmm. Yeni bir oyuncak. Acaba adı ne? Fare mi desem? Dur bir dakika. Evet, fareye benziyor. Koklayayım bakayım. Hmm, oynasam mı? Neyse, ilgilenmiyormuş gibi yapayım biraz. Na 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 na. Ay, çok da merak ettim ya. Anam. Ne? Hmm. Birazcık ilgilenmiyormuş gibi yapmaya devam edeyim. Havaya falan bakayım. Ama merak da ediyorum. Bu ne ya? Oh. Güzel. Uzaklaştırma anne onu benden. Getir bana onu. Getir. Getir, getir, getir. Ah. Hmm. Arkamda bir ayna var galiba. Bir saniye. Bir daha bakayım. Bir daha bakayım. Bakacağım. Oh, bu güzellikte ne? Benmişim ya. Kim olabilir ki başka? Oh, hava mis. Birazcık inelim şu salıncaktan. Ah, koşayım bari. <laughs> Hmm. Güzel. Oyuncak yerinde duruyor. Ee, yine geldi bu. Başımın belası, çok da sevmedim aslında. Aman. Kendi halinde takılmayı tercih ederim.
Nom nom nom.
Hava güzel. Biraz uykum geldi gibi. Hmm.